İzlediğin YouTube videolarından
Konuşmak en iyi yaptığım iş.
Herkese günaydın. Çok güzel bir günden hepinize merhaba. Bugün kanalını, işini ve kendini seven birini izleyeceksiniz. Bugün Bartın'a ve Amasra'ya gideceğiz ekip arkadaşlarımızla beraber. Hadi o zaman başlayalım.
Ben geleyim.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Bartın'a gitmeye çalışıyoruz.
Şu an çok güzel bir yer bulduk ve fotoğraf çekilmek için indik.
50 kilometre bölü saat hızlı yürüyün diyor herhalde.
10 numara.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
<laughs> Evet, çektiğimiz çileyi gördünüz. Ne için? Bir tane fotoğraf çekinmek için. Yıllar önce geldiğim ama ondan beri hiç gelemedim. Yaklaşık 7 yıl olmuş Deniz. Ondan beri hiç gelemediğim bir yer var. Bartın İnkumu. Şimdi biraz sonra onun yanına doğru gidiyoruz.
İnkumu'nun mu?
Bartın İnkumu plajı Yalnız Ağaç. Yalnız Ağacın hikayesini biliyor musun? Ben de bilmiyorum.
Furkan Gülsoy. <laughs>
<laughs>
Premiumbeat.com.
Şimdi bak çavuş. Önce omuzları şöyle çıkartıyorsun. Tamam mı? Kendini serbest bırakıyorsun ve sanki doğalmış gibi duruyorsun. Aynı.
Adam çana basmayın.
Evet. Şu an yalnız ağacı yalnız bırakmıyoruz. O yüzden bize like atmayı.
Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bunu hepimiz sırayla söyleyelim mi?
Ben bu esprinin arkasında olmak istemiyorum.
<laughs> Tamam, bunu burayı keseriz.
Ben çıkıyorum. Beni bu mention'dan çıkarın.
Burayı keseriz.
<laughs>
Lütfen kanalımıza like atmayı.
Abone olmayı.
Ne çavuş?
Yorum.
Ve yorum yapmayı unutmayın çavuş.
<laughs> Şimdi bir de Deniz. İkincisi kameraya konuşmak. İzlediğin YouTube videolarından.
Konuşmak en iyi yaptığım iş. Kameraya konuşma konusunda tecrübeli değilim ama genel olarak konuşmak benim işim. Geziyoruz, insanlar denize giriyor. Kayalıklar var. Çok yosunlu su ama ortam güzel. Böyle küçük küçük pansiyon gibi yerler yapmışlar.
Evet.
İnsanlar aileleriyle gelip kalabiliyor. Ortam güzel, sevdim.
Ben de sevdim. Güzel.
Hem dağlar, ağaçlar hem deniz.
Deniz de gayet güzel ama.
Evet, dalga yok.
Çarşaf gibi duruyor. Biz
Biraz yosun.
Alo.
bence güzel zamanda da denk gelmiş olabiliriz.
Alo. Nasıl bu bak şimdi 100 lira civarı.
Yosunları sevmedim. Burada girmek istemem.
Orijinal yani bunların
Ama genel olarak kumsal güzel.
buradan 100 lira buluyorsun direkt alırsın ama burada 150 lira yazıyorlarsa almasın. Bir baktır istersen.
İnsan profili de iyi. Keko yok çok.
Turumuzun ilk kısmı Bartın. Bartın'dan sonra nereye gidiyoruz?
Peki orijinal mi? O
Tahmin etmesi o kadar zor ki.
Zor değil.
orijinal mi yoksa yani 20
Amasra.
Hiç zor değil.
lira.
Amasra'ya gidiyoruz. Amasra'dan dönüşte de artık
Sen R'leri söyleyemiyorsun.
Ya anlar oğlum onun üstünde yazdığını.
Amasra.
Anlaşılır yani.
Evet, Amasya gibi söylüyorsun.
Onlar çok rahat anlaşılır.
Hayır, ben sen R'leri Y gibi anlıyorsun.
Evet tabii.
<laughs> Hayır.
Evet, gezimizin ikinci durağı Amasra.
Premiumbeat.com.
Evet, herkese merhaba. Şu an Amasra'dayız ve buraya Keko Mahallesi diyorlar. Kimsenin giremediği ve girip de çıkamadığı mahalle.
Uydurma, kimse yok.
<laughs> Devam.
Deniz
Öyle bir şey yok.
abimiz sayesinde.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu mahallede kekoları trolleyeceğiz. <laughs>
Dayak yemeyelim mi?
Belki.
O cami neredeydi cami?
Amasra'da.
Bu camiyi kaçırdık biz.
Benim konuyla çok ilgim yok.
Ya da kız diyor ki seni beni çok fazla yürütme diyor.
Ha.
Sen cami ara. Aha burada cami.
Aha buldum.
Heh, bunun aşağısında.
Ha, gördün mü?
Camiyi bulmuşsak tamam.
Gördün mü kaleni? Onlar da kalesi, biz de kale.
Bunu yayınlayacağım.
<laughs>
<laughs> Tutar mı? <laughs>
Eskidi bayağı.
Görüyor musun tavuklar?
Manzara. Dur ya, şuranın manzarasını çok
Görüyor musun?
Gerçekten tarih ya bak.
beğendim. Tarih.
<laughs> Ay.
Güzel, gayet güzeldi burası.
Premiumbeat.com.
Ama bu çok güzel mi?
Denizi görüyor musun? Çarşaf gibi.
Evet gördüm denizi.
Tertemiz.
Ben bu yaz tatiline burada halletmem lazım.
Hadi.
.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Tamam.
Evet, günün sonuna geldik.
Oğlum çok kırmızı olursam ağlarım.
Bartın. Aynaya bakmak istemeyeceksin bence. Bartın, Amasra, Bartın'da İnkumu ve Güzelcehisar tarafı.
Ben dedim sana büyük dediğini.
Travel işlemimiz tamamlanmıştır. Evet. Mehmet Özkan. Yorum ve görüşlerini bizimle belirtirsen seviniriz.
Günün en önemli, en güzel yeri buraydı. Gerçekten harika bir yer. Nezih ve güzel bir yer. Deniz Hanım, sizin yorumlarınızı alabilir miyiz?
Efendim?
Deniz gel.
Güzeldi. Burayı çok beğendim. Çok kırmızı olduğum için mutsuzum.
Yarın senin halini çok merak ediyorum.
Ben işe gelemeyeceğim galiba.
Daha 2 gün var ya işe.
Beni sana bir arkadaş ararım.
Başarılar dilerim.
Size işte başarılar.